Arkadaşlar selamun aleyküm. Hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar güneş açtı. Bir ara şu an güneş açtı. Dağlarda kar var ve size muhteşem bir olağanüstü bir olayı göstereceğim. Süper. Bir maşallah demeyi esirgemeyiniz. Görüyorsunuz, anlatmaya gerek yok şu anki suyun halini. Şimdi size birazdan daha bahçeleri de göstereceğim. Arkadaşlar bahçelere geçmeden önce videoma abone olursanız, kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Videomu da beğenirseniz çok sevinirim. Bakın buralardan tüm su geliyor. Güneş doğdu. Ördeklerin, ah battım. Arkadaşlar battım. Gidiyordum az daha. Şöyle göstereyim şu bak. Oo, su geliyor. Şu çayın gidişine bakın, derenin, maşallah maşallah. İnşallah yaza kadar su kalır. Bu gidişle kalsın lütfen. Ya şuradan bir akıntı geliyor. Şu dereye, o kadarcık su gelen şu dereye bakın ya. Şu dereye bakar mısın? Aha. Arkadaşlar şuranın derinliğine bak. Sadece burası. Allah. Şuraya bakın arkadaşlar. Maşallah. Yaptığımız havuzlar alt üst oldu. Pert oldu onların hepsi. Şimdi yapacak bir şey yok. Vallahi gitti hepsi ya. Şöyle göstereyim. Ya bakın bayağı bir çıktı yani su seviyesi bayağı bir fazla. Nereden anlaşılır? Nasıl bilinir? Bakın. Normalde şunun dibindeydi su seviyesi. Bakın şu kadar bir su artışı olmuş. Yani şu taştan daha aşağıdaydı. Şu kadardı. Görüyorsunuz su seviyesini. Tabi size az gözüküyor ama yani buradan görmek en mantıklısı. Şimdi size daha gidip setin altını göstereceğim. İşte Allah'ın bir hikmeti arkadaşlar, çayın altındaki tüm pislikleri götürdü. Bir zamanlar yazındı, hatta su yoktu herhalde buralarda herhalde. Bir abimiz çayı neden kirli tutuyorsun demiş. Ben kirli tutmuyorum. Ben hiç çaya çöp atmıyorum ama bakın işte temizlendi. Bir maşallah alırız arkadaşlar bak. Şöyle. Yani buradan bile su gidiyor yani o derece. Biz ne yapacağız? Şimdi şu yol gördüğünüz köprüden böyle geleceğiz ve kümeslerimize. Hayvanlarımızı bırakmayacağız. Çünkü çok tehlikeli bu su. Şimdi gidip size bahçelerin halini gösterelim.
Bakın buradan gelen su. Burası en kurak bahçeydi normalde. Bakın burası böyle oldu. İşte tam ördek yayılma alanı arkadaşlar. Suya bakın maşallah. Görüyorsunuz. Bakın orada büyük bizim burada su kanalları, yani ark diyorlar. Bakın bayağı yüksek. Onu bile delmiş, tüm bahçeye yayılmış. Hatta şu tarafları göl gibi olmuş. Bahçe. Şurada biz kümes yapıyorduk. Maalesef ki fazla göstermeyeceğim. O birazcık pert oldu. Bakın şu arkadan su beceremedim değil, beceriyorum. Bir şey olmaz. Fön makinesiyle kuruturum ben onu. Arkadaşlar bakın oradan su geliyor iyice. Aşağılara kadar. Şunu nasıl göstereyim size? Ha, şurada bakın. Şurada birikinti olmuş. Orada. Çok fena. Annem birisiyle konuşmuş arkadaşlar. Bilmem kaç senesinde İstanbul'a bir kış olmuş ve bu kış tüm Türkiye'ye etkisini göstermiş. Sanırım o kış geri gelecek. Ve bu kış yaşanırken tabii biz de hayattaydık. Ben iyi hatırlıyorum. Çaydan aynı bu durumda. Hatta bundan azdı. Yani bu en yüksek sellerden bir tanesi. Bunun kadar sel geldi. Yani düşünün siz. İnşallah güzel bir kış yaşanır. Yazımıza su kalır. Selin gelmesi hiç önemli değil bizim için. Çünkü ördeklerimiz güvenli yerdeler Allah'a şükür. Onlara bir şey olmaz. Karda bakın aşağılara kadar inmeye başladı ama bu taraflara gelmez bence. Şimdi size gidip şu bahçenin girişini göstereceğim. Bizim yaptığımız havuzlu mekan pert olmuş. Baksanıza. Yani bayağı bir pert oldu gitti. Biz buraya yapamayacağız. Yunus, sanırım burası dolmuş bayağı. Baksana. Kum dolmuştum buraya. Maalesef ki kum dolmuş oraya. Yani o kadar şiddetli ki. Şimdi ben size şuradaki dereyi göstereceğim. Şunun girişi olmuş oluyor. Şu yaptığımız havuza baksana, dolmuş sanki. Murat suyu çağırak da çeksin işte.
Sen bir de tüneli
Tünele bakacağız işte. Yani çok feci geliyor su maşallah.
Baksanıza, o başım dönüyor benim. Ben fazla bakamam. Dur şu tarafa geçeyim. Ben düşerim. Benim böyle akıntılı suda başım döner arkadaşlar. Telefonu iki elimle tutacağım. Maazallah düşer müşer de. Çekil hele. Burada bir tane ne var? Şamandıra.
Tamamdır abi.
Ben dedim bu su dedim burayı açar dedim de açmamış bak. Terbiyesiz. Arkadaşlar diğer tarafta iki ucu olan tünel bu da. Ben dedim kesin açar yani, açmamış.
Burası antik kent. Her yerde bir şey var.
Ya aynen, burada bunlar zaten şunu bilmiyorum da bunları şeyler yapmış Fransızlar.
Fransızlar.
Bizim burası Fransızların elindeydi çünkü yani şey yok.
Köprüyü de göster.
Yok, köprü çok uzak, oraya gidemem şu an.
<laughs>
Köprü de var arkadaşlar. Aslında köprü değil, bir su kanalı ama biz şu an yerleşim yerinde onu köprü olarak kullanıyoruz. Derenin üstünden geçiyor ince bir hat. Bakın ince küçük ama var ya, eminim şu köprüden daha sağlam. Yani çökme ihtimali bence sıfır. Eski insanların aklıyla yapılmış bir şey.
Sallantı bile yok.
Sallantı dahi yok. Bakın Fransızlardan kalmış bir köprü. Düşünün.
Adamlar işi biliyor.
Yani bunlar da Fransızlardan kalmış o tarafı. Tabii bizim dağlarımız mesela. Hatta yukarıda Şahinkaya diye bir dağ var. Onun içinde bir karakol varmış Fransızlara ait. Fransızlara ait çok şeyler barındırıyor zaten. Zamanında bilirsiniz Atatürk devriminde, Atatürk döneminde buralar Fransızlara aitti. İnkılabımız da kuvvetlidir. Doğrudur. Tarihimiz de iyidir. Şimdi şuraya bakacağım ben şimdi. Şuradan illaki su çıkıyordur. Hatırlıyorsunuz değil mi? Yerden su çıkıyordu. Ona bakacağım. Bak buradan temiz su çıkıyor. Burada uygarlık var.
Oy.
Bak bak burada temiz su çıkıyor. Vallahi temiz su çıkıyor. Şurada.
Hadi çek.
Ya git iç. Çaya ineceğim bir de, yok inmem vallahi. Şurada arkadaşlar bir beton yol var eve giden. İlk sel geldiğinde ben oradan gidip geliyordum ve bayağı kuvvetliydi. Ama bundan daha kuvvetli değil tabii ki de. Şu an oradan geçmeye çalışsam beni oradan alır. Vallahi Asi Nehri'ne kadar götürür. Bu su.
Tabii canım, İstanbul Boğazı'na da gider.
Hayır, bu su Asi Nehri'ne gidiyor. Senin göllerle, akarsularla bir alakan olmadığı için.
Yani biz buradan dereye içersek onlar içer.
Kusura bakmayın arkadaşlar. Akıl fakirisi bu.
Şöyle aha, bak bak bak. Oo evet, son gelen selden sonra bu en güçlüsü bu sene. Çünkü ben geçtim hatırlıyorum. Oradan o kadar su bile gitmiyordu. Yani şuradaki birleşme yeri dahi yoktu. Orası şu an cehennem olmuş. Ben oraya gitmek istemiyorum. Başım dönecek, düşeceğim çünkü ben iyi biliyorum. Denize hayatımda iki defa gittim. Onu da söyleyeyim şimdi derlersiniz. Hiç mi denize gitmedim diye. İki defa gittim ve hep kıyıda durdum. İçine fazla girmeye cesaret bulamadım ilk yarım saat, bir saatlerde. Sonra sonra yavaş yavaş girdim tabii ki de. Bugün ördekler yok. Ördekleri bırakırsak Akdeniz'de buluruz. Ölmezlerse Akdeniz'den çıkarlar yani. İskenderun Körfezi'nde gider ördekleri ararız.
Balık
Gel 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 gel. <laughs> Çağırın ben oradan, onlar gelirler zaten. Kanatları olsa hiç derdim değil. Ben şimdi oradan bir bıraksam yanıma kadar gelirlerdi işte, kanatları yok. Gelir tabii ki de, kanatları olsaydı gelirlerdi. Hatta kanatları olsa bırak gelmeyi yanıma bırakırdım. Çünkü yaban ördekleri suyu içerisinden havalanan ördekler. Yani mesela şurada suyun içinde yıkandı yıkandı. Sen geldin ve seni hiç tanımıyor mesela. Aniden havalanır kalkar gider arkadaşlar, dinlemez. Ama Amerikan ördeklerini bilmiyorum. Su üstünden havalanabilirler mi? Veya havalanıyorlarsa da kaz gibi havalanıyorlardır herhalde koşarak. Çünkü onlar ağır hayvanlar. Bizim yabanlar arsız ya. Arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadar olsun. Saat geç olmaya başlıyor. Biz daha ördeklere gidip yem vereceğiz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Parmağımdan dolayı özür dilerim. Ben telefonu sıkı sıkı tutuyorum çünkü tünelin yanındayım. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Abone olmayı ve like atmayı unutmayınız. Bu doğa harikalarını görmeye devam edeceğiz çünkü. Yukarıda karlar var. Bir gün daha yukarılara da çıkacağız. Görüşmek üzere.